Taş Bebeğin Matematiği. Ayro için o gün sıkıcı bir gündü. Hani bilirsiniz, bazı günler sıkıcıdır. İnsanın içi sıkılır, dışı sıkılır. Durduk yere o gün kendiliğinden sıkıcıdır. Neyse ki Ayro sıkıcı günlerle baş etme konusunda Bilge dedesinden yeterince eğitim almış bir mağara kızıydı. Yani ne yapacağını biliyordu. Yeni ve ilgisini çekecek bir şey keşfettiğinde ya da öğrendiğinde sıkıcılık toz bulutu olup gidiyordu. Önce göl kenarına geldi. Bir kayaya oturdu. Etrafı gözlemlemeye çalıştı. Kuşların sesi, yaprakların hışırtısı, arada uçuşan böceklerin kanat sesleri. Hepsini ezbere biliyordu. Yerden bir taş aldı. İstemsizce suya attı. Taşın düştüğü yerde oluşan halkalara baka kaldı. Nasıl güzeldi. Halka önce bir taneydi. Sonra iki oldu. Üç oldu. Dört, beş derken sonra halkalar büyüdükçe yok oldu. Bir taş daha attı. Ah diye bir ses geldi. Çok affedersin kurbağacık, amacım seni taşlamak değildi, dedi Ayro. Ama kurbağaların hepsi küsüp aynı anda suya atlamıştı bile. Kurbağaların suya dalmasıyla yine suda tıpkı taştaki gibi halkalar oluştu. Neredeyse mükemmel şekillerdi bunlar. Tam bir daire şekli, dedi Ayro. Daire Ayro'nun matematik derslerinde en sevdiği şekillerden biriydi. Acaba, dedi, okuldaki matematiği de doğadan mı almış öğretmenlerimiz? Bu halkayı görüp daire, çember demiş olabilirler mi? Ablası Sanro yanıt verdi. Öğretmenlerin işi gücü yok. Senin gibi doğayı mı izleyecek Ayro? Onlar meşgul insanlar. Ayro şaşırdı. Sen beni nasıl duydun ki? Akıllım, sesli konuşuyordun kendinle. Ben de duydum, dedi. Ayro ablasına katılmıyordu. Ayro, insanlığın tüm bilgisinin evrende, doğada saklı olduğuna inanıyordu. Bence matematikte doğada var. Her şeyin birbiriyle bir mesafesi, oranı, orantısı, büyüklüğü, şekli var, dedi. Ablası oralı olmadı. Yürümeye başladılar ormanda.
Sanro'nun aklı başka yerdeydi. "Kafam çok karışık Ayro," dedi. "Şöyle bir sorunum var. Hani geçen gün karşı tepe ormanından taş bebekçiler gelmişti ya. Biz o bebeklerden almak için dört arkadaş hepimiz beşer tane mısır koyduk ortaya. Bu mısırlar dört bebeği almak için yeter diye düşündük. Ama taş bebekçi bu mısırların yetmeyeceğini, dört bebek almak istiyorsak 24 mısır vermemiz gerektiğini söyledi ve gitti. Şimdi biz kaç eksik mısırımız olduğunu bilmiyoruz. Kim kaç tane mısır daha koymalı bir türlü bulamıyoruz," dedi. Ayro kıs kıs gülüyordu. "Ne gülüyorsun?" dedi Sanro. "Ben yerinizde olsam taş toplayıp taş bebeklerimi kendim yapardım. Ama siz illa mısır verip hazır almak istiyorsanız matematik biliyor olmalısınız," dedi. "Matematik biliyoruz herhalde. Her gün matematik dersi var okulda. Ama matematiğin konumuzla ne ilgisi var Ayro? Matematik bana taş bebeği nasıl alacağımı söyleyecek değil ya," dedi Sanro. Ayro durdu. "Söyleyecek abla. Tabii ki söyleyecek. Anlamıyor musun? Bak, matematik yaşamımızın her yerinde. Sadece derste değil. Zaten hayatta var diye ders olarak koymuşlar," dedi. Sanro hala anlamamıştı. "Bizim taş bebeklerle, mısırlarla dersteki toplama, çıkarmanın, bölmenin, kesirlerin ilgisi olduğunu mu söylüyorsun yani?" dedi Sanro. Ayro başıyla onayladı. "Bak ağaçların dizilimine, hepsi farklı büyüklükteler. Biri diğerinden daha, diğeri ondan daha, diğeri ondan daha uzun ya da daha kısa. Sonra bak, her şeyin bir adedi var. Dünyada kaç güneş var?" Sanro yanıtladı. "Bir." "Evet, bir güneş var. İki gözümüz var. Hayvanların dört ayağı var. Mağaramızın girişine bak. Geometrik bir şekli var. Ağaç gövdeleri silindir. Görüyor musun? Bunlar bize derste öğretilen bilgilerin yaşamdaki ispatı." Sanro hayranlıkla Ayro'yu dinliyordu. Ayro ile gurur duyuyordu. Dinlerken de artık matematik kelimesini daha farklı algılamaya başlıyordu. Ayro haklıydı. Sanro çok heyecanlanmıştı. Bir deney yapmak için kardeşi Yanyo'yu çağırdılar. "Şimdi Sanro koşarken ben elimdeki sopayı eşit aralıklarda yere vuracağım. Bakalım şu ağaçtan bu ağaca kaç vuruşluk koşacaksın? Sonra da Yanyo koşacak. Hadi başla." Sanro koştu. Ayro saydı. 14. 14 vuruşta Sanro karşı ağaçtaydı. Sıra Yanyo'daydı ve tam 10 vuruşta Yanyo karşı ağaca vardı. Ayro konuşmaya başladı.
Şimdi Yanyo, Sanro'dan 4 vuruş daha hızlı koşuyor diyebilir miyiz? İki kardeş aynı anda yanıt verdi. Deriz. İşte bunu diyen ben değilim. Matematik, dedi Ayro. Matematik okulda okutulan bir ders değil. Yaşamın içinde var olan bir gerçektir diye ekledi. Sanro ve Yanyo çok etkilenmişlerdi. Ayro sayesinde matematik dersine ve yaşamdaki matematiğe tüm bakış açıları değişmişti. İki kardeş oturdu ve taş bebekleri almak için kaç mısıra ihtiyaçları olduğunu matematik sayesinde basitçe çözdüler. 4 kişi beşer mısır koyduk. Toplam mısır sayımız 20. Taş bebekçi bizden 24 mısır istediğine göre bizim 4 mısırımız eksik. 4 kişi olduğumuza göre hepimiz birer mısır getirsek bebekleri alıyoruz, dedi Sanro. Herkes çok mutlu oldu. Ama sonra nedense bebekleri almaktan vazgeçip kendileri yapmaya karar verdiler. Ben saçında 8 örgüsü olan bir bebek yapacağım, dedi Sanro. Matematik bebek yaparken bile gereken harika bir bilim diyerek gülümsedi Ayro.